Bir tane video var. Önce onu bir seyredelim. Buyurun.
iki bin yirmi bir yıl sonunda ise yüzde beş virgül dörde geriledikten sonra yüzde beş düzeyinde istikrar kazanacağını tahmin ediyoruz.
Enflasyondaki iyileşme eğiliminin önümüzdeki dönemde de devam edeceğini öngörüyoruz.
Döviz alıp altı liradan yedi liradan, niye? Dolar on lira olacak ya, on beş lira olacak ya, altı liradan yedi liradan toplayalım dolarları, ha on on beşe satarız. E sonra ne oldu?
iki bin yirmi bir yılında Merkez Bankası döviz rezervlerini arttırma ile ilgili bir amaç öngördü.
Peki süreçteki sorumluluğu üstleniyor musunuz?
Süreçteki sorumluluk derken?
Yani bu yaşanan süreçteki sorumluluğu
Yaşanan süreçte sorun...
dövizdeki.
Saadet Partisi'nin hazırlamış olduğu müthiş bir görseldi. Son günlerin çok önemli, daha doğrusu popüler dizilerinden bir tanesini kullanarak yapmışlar. Oradan esinlenerek yapılmış bu, e, tanıtım filmi. Ama Faruk Bey'e hemen sormak istiyorum. Faruk Bey, dokuz kırk dokuzda kalmış Saadet Partisi'nin, e, bu yaptığı film. Şu anda dokuz altmışları geçmiş durumda, doğru mu?
Evet, dokuz altmış yedi gibi gördü. dokuz altmış civarının hemen üstünde hafta sonuya girdik. Tabii hafta sonu olduğu için şu an fiyatlar değişmiyor.
Hı hı.
Türkiye saatiyle pazar gece on birden on ikiden sonra e, anlaşılır e, ne olacağını.
Evet.
Asya piyasaları o saatte açılıyor. Ondan sonra Türk lirasının yönü belli. Arkadaşlar burada şöyle de bir şey beklemeyelim. Yani e, tabii ki e, Türkiye'deki varlıkların bu kadar e, çerçöp olması bizi çok üzüyor. Ama böyle aniden büyük bir kırılma da hani beklemeyebilirsiniz. Çünkü neden bu blöfleri çok gördü. Uluslararası piyasalarda zarar etmek istemiyor kimse. Yani bir de Türkiye kambiyo sistemi kapandı aslında. Yani çok da liberal değil artık yani eskisi gibi.
Hı hı.
E, malum başka silahları var. Faiz, e, e, repo piyasasında faizi arttırıyorlar. Yabancıların T L'ye ulaşmasını engelliyorlar. Böylelikle açığa T L satıp dövizi geri çekip birkaç gün önceden pozisyon almayı engelliyorlar. Çok teknik detaylar var. Onlara şimdi girmeyeyim. Bunları engelledikleri için böyle kur hemen hareketlenmiyor. Ama zaman içerisinde o şoku yaşıyorsunuz.
Hı hı.
Mesela e, bu gri listeye alınması, bunun da etkisi olacak. O gün olmadı.
Çünkü o gün zaten çok değer kaybetmiş Türk lirası. Ama bu olmayacak anlamına gelmiyor. Çünkü niye? Ee, parasını çekmek isteyenler, bu sistemden kurtulmak isteyenler veya e, vazgeçenlerin aniden hareket edip kendilerini, kendi kendilerine zarara uğratma riski olduğu için, çünkü sığ bir piyasadan bahsediyoruz, yavaş yavaş hareket ediyorlar ve bu süreç içerisinde gerçekleşiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla böyle bakmak lazım.
Evet.
Tabii ki bir etkisi olacaktır ama bu zaman içerisinde daha büyük etkisi olacaktır. Yani zaman içerisinde etkisini göreceğiz.
Evet. İnşallah e, böyle korktuğumuz olmaz. Ülke ekonomisi iflas etmez ama şu anda e, ne yazık ki oraya doğru gidiyoruz. Emre Hocam.
İnşallah, inşallah bir an önce bu diktatörden kurtuluruz da şey yaparız yani bu, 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 oraya gitmeyiz yani.
Hı hı.
Ama böyle olursa iflastan şey yok yani. Ya bir eksen değiştireceğiz tamamen, e, tamamen başka bir lige çekileceğiz. Diktatörlük ligi diyeceğiz, orada kalacağız. Ya da işte bu arada bu bu arada trenin başı başı başka bir rayda, kuyruğu başka bir rayda. Sanırım bu, bu o geçiş tamamlanamadığı için hala bir şey yapamıyoruz yani. Ben e, buradan baktığımda bu bu gidişin başka yolu yok ama e, para piyasaları, ekonomistler biraz daha herhalde e, değiştirebileceğini düşünüyor. Yani burada ben e, bu bu trenin eninde sonunda devrileceğini düşünüyorum.
Bir şey söylemek istiyorum Emre Bey.
Buyurun.
Ee, izin verirseniz bir şey söylemek istiyorum. Şimdi mesela şöyle düşünelim. Tam böyle Merkez Bankası herkes yüz puan düşürür, yüz baz puan düşürür mü, düşürmez mi, düşürmezse iyi olur, Türkiye'nin gerçeklerine aykırı derken e, tam tersi bayrak sallayarak iki yüz baz puan, yani iki puan. Her, e, her bir tam puan yüz baz puan algılanır finansal piyasalarda.
Hı hı.
iki yüz baz puan indirim yaptı. Çok büyük bir rakam bu. Dünya konjonktürüne ve Türkiye'nin yaşadıklarına, aynı zamanda da beklenen olası problemlere göre Türkiye'nin çok ciddi bir faiz indirimiydi. Bu yaptı bunu. Ve e, bunu da e, tabiri caizse aslanlar gibi savundu. Akabinde e, bu e, işte antidemokratik uygulamalara devam edeceğiz sinyalini verdi. E, bugün konuşmaları var. E, on büyükelçilik vakası var. Yani böyle mesela bakanın da Abdül, e, Abdülhamit Gül'ün de açıklaması var, Adalet Bakanı'nın ve diğer Mevlüt Çavuşoğlu'nun açıklaması var, Dışişleri Bakanı'nın. Bakıyorsunuz yani tamamen izole edilmiş demir perde ya da ne bileyim Kuzey Kore gibi otokratik kapalı bir ülkeye doğru yelken almış gidiyor ülke yani. Hani bu, bu çünkü böyle bir bunun bir mantığı yok yani liberal e, kambiyo rejimini kabul etmiş, uluslararası piyasalara açık bir ülkenin rejimi bunları e, bu şekilde uygulamaz.
Hı hı.
Tabii ki insanlar rahatsızlıklarını dile getirir ama bunlar hani kamuoyu önünde böyle şov yaparak, gösteriş yaparak hani yapılmadı hiçbir zaman.
Evet.
Hiçbir batıya yakın ortada bir ülke bile, Sudan bile e, ne bileyim ona benzer Orta Afrika ülkeleri bile yapmadı bunu. Türkiye niye bunu yapma ihtiyacı hissediyor? Diyorum ki daha büyük bir hazırlığın adımları sanki bunlar. Ne diyorsunuz?
Ya ben işte bir rejim değiştik, yani iki bin on yedi yirmi beşten itibaren, daha öncesi de var ama Türkiye'nin artık bir rejim değişikliğine kesin hükümle girdiğini, bu rejimin, bakın bir ülkede rejim değiştirmek istiyorsanız belli başlı şeyler var siyasal sistemlerde rejim değiştirmek için. Bir, medyayı kontrol edersiniz, o rejimin sözcüsü haline getirirsiniz. İki, ekonominin başını tutan, temel taş, temel, temel bir takım şeyler tutan ekonomiyi kontrol edersiniz. Ondan sonra bürokrasiyi kontrol edersiniz. Bütün bunlar için Erdoğan ayrı ayrı operasyonlar yaptı arkadaşlar. Yani medyayı satın aldı. Ondan sonra bürokrasiyi tamamen tasfiye etti. Eski rejimin bürokratlarını. Ondan sonra yeni söylem getirdi. Yeni işte dış politika öncülleri belirledi. Şu an itibariyle sanırım bu hamleler bu şeyin ta- tamamlanması üzerine, yani bu rejimin artık tamamlanması üzerine kurulmuş. Yeni kurumlar kuruyor. İşte bu kurumlara baktığımızda işte bir kaçak sarayın etrafında oluşturulmuş kurumlar. İşte her yere mesela Diyanet İşleri Başkanı'yla gitmesi filan, bunlar yeni kurumsal adımlar. Bu yeni kurumsal adımlar şeyin, e, yeni rejimin imgelerinin de göstergesi.
Hı hı.
Soru işte bu. Yani biraz önce söylediğim şey, bu trenin rayı başı başka raya gitti, kuyruğu başka rayda, eski rayda ve henüz eski raydan yeni raya giremedi bu kuyruk. Uzun bir kuyruktur. Sanırım Erdoğan bu hamleleriyle arkadaki kuyruğu devirecek yani. Bu kuyruğun devrilmesi ne demek? Şu demek, İstanbul sermayesini çökertecek. Anlatabiliyor muyum? Çünkü İstanbul sermayesi Batı'yla en entegre sermaye.
Peki
Onu çek, onu düşürdüğünüzde e, bu ekonomiyi tamamen kontrol altına almış olursunuz.
geçen hafta evet.
Onun için de Batı'yla müthiş bir kavga gerekir. Ya bunun için yapıyor, yani artık şeyi e, unu eledik, eleğimizi astık e, için yapıyor bunu ve artık rejimin sonuna geldi. Artık o tramvaydan indi, bitti olay deyip rejimi kapatacak. Ya da bir erken seçim olacak. Bunun için taktiksel bir hamle. Yani ikisinin dış şeyi olmaz. Yani benim gördüğüm kadarıyla bu bir stratejik hamle gibi görünüyor. Bu stratejik hamlede e, uzun vadede, orta ve uzun vadede bütün ülkeyi Kuzey Kore gibi, Türkiye'yi Kuzey Kore gibi kapatamaz. Türkiye'ye Kuzey Kore demek de doğru olmaz şu an itibariyle. Ama e, kendisini ve rejimini kurtarmak için bu gerekli. Bakın unutmayın, on yedi yirmi beş Aralık'tan biz niye bu krizi yaşadık? Erdoğan'ın en büyük korkusu var arkadaşlar. Erdoğan'ın büyük korkusu tutuklanma korkusu. Yani çocuklarının, çevresinin, çünkü çok hırsızlık yaptı. Bir daha geriye gideyim. Bu Türkiye Cumhuriyeti neyin üzerine kuruldu? Clubhouse odalarında da konuşuyoruz. Türkiye Cumhuriyeti bir korku üzerine kurulu. Her, her ülkenin bir kurucu felsefesi vardır. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu korkusu vardır. Sevr korkusudur bu. Şu an itibariyle Erdoğan rejiminin de böyle bir korkunun üzerine kuruluyor. Bu korkunun temel kaynağı nerede başladı? İslamcı iktidarlar devrilirken başladı. Beni de devirecekler dedi. Arkasından Gezi oldu. Aa bak bu doğru dedi. İşte Osman Kavala'nın tutuklu olmasının nedeni o.
Hı hı.
Kendi içerisinde kendi kendini gerçekleştiren kehanet dediğimiz bir kehanete inanmış durumda Erdoğan. Ve bu kehanetin peşinden giderek kendine yeni bir rejim kuruyor.
Evet.
Dolayısıyla bu topaç döne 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 kafasını sağa sola vura vura gidecek. E bunun peşinden de yani e, bu adamı savunanlar gidecek. Biz sözü söylemiştik demekle kalacağız ama olan ülkeye olacak. Yani ne bileyim ya, troller hayrını görsün.